Kadınlarda görülen yumurtalık kistleri iyi ve kötü huylu olarak ikiye ayrılmaktadır. Yumurtalık kistlerinin çeşitleri, kanser riski ve tedavi seçenekleri adolesan dönem, üreme çağı ve menopoz döneminde görülmesine bağlı olarak değişebilmektedir. Peki kadınlarda kist ve miyomları küçülten doğal tedavi yöntemi neler? Bu videomuzda bunun cevabını bulacaksınız. Videomuza başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, kadınlarda kist ve miyomları küçülten doğal tedavi yöntemini birazdan sizlere aktaracağız ama ondan önce yumurtalık kistleri belirtileri nelerdir? Hangi belirtiler varsa sizde yumurtalık kisti olduğu anlaşılır. Bunun cevabına geçelim. Özellikle genç yaş grubu kistlerindeki en önemli belirti kasık ağrısı ve adet düzensizliğidir. Çikolata kistinde özellikle doğurganlık döneminde çocuk sahibi olamama şikayeti, sonradan ortaya çıkan adetlerin çok sancılı geçmesi, cinsel aktif kadınlarda ilişkide ağrı olması görülebilir. Bazı bağırsaklar tutulduğu zaman ağrılı dışkılama olabilir. İdrar yapmada sıkıntı görülebilir. Pelvik bölge adı verilen leğen kemiği bölgesindeki organlarla ilgili farklı şikayetler ortaya çıkabilmektedir. Ancak en sık görülen belirti gebe kalamama şikayetidir. Bunun yanında uzun süre devam eden kasık ağrıları da çok sık görülmektedir. Menopoz dönemi tümör kistlerinde ise karın şişliği, bölgedeki organlara baskı nedeniyle sık idrara gitmek, kabızlık şikayetleri, bazen postmenopozal adı verilen menopozda vajinal kanaması başlangıcı, karın ağrısı gibi şikayetler özellikle büyük boyutlu tümörlerde menopoz döneminde karşılaşılan semptomlardır. Bunların yanında hiç belirti vermeyen, rutin kontrollerde tesadüfen saptanan kistler de olabilmektedir. Evet, şaşırtan mucizeyi sizlere aktaracağız. Karışım sadece iki besinden oluşuyor. Ancak kadınlarda görülen kist ve fibroidler gibi birçok farklı sağlık sorunlarıyla kas dokusu, çoğunlukla kadın safrası savaşmada son derece etkilidir. İşte kistlere ve tümörlere karşı doğal karışım. Bunun için gerekli malzemelerimiz kaya koruğu üç yüz gram kadar, organik bal beş yüz gram, organik olması önemli. Önce kanonun bıçaklarını kesin ve iyice temizleyin. Sonra balı ekleyin. Malzemeler tamamen nemli olana kadar iki üç gün bunu bekletmeniz önemli. Peki nasıl kullanmak gerekecek? Sabahları aç karnınıza hiçbir şey yemeden kullanın. Bir çorba kaşığı kadar. Önümüzdeki iki saat boyunca hiçbir şey kullanmayın. Sadece su kullanın. Bu karışım da metabolizmayı uyarır ve toksinleri vücuttan uzaklaştırır. Kış aylarında diğer aylara göre daha fazla kirletici birikir. Bu, kış aylarında fiziksel aktivite eksikliğinden kaynaklanmaktadır. Bu yüzden detokslu gıdalar ve doğal ilaçlar son derece önemli.
Rus doktorlar bile bu mucizeyi ilaç olarak tavsiye ediyorlar. Kardiyovasküler hastalıkla etkili olduğu söylenmektedir. Son olarak başlangıçta da belirttiğimiz gibi bu harika kombinasyon yumurtalık kistleri ve rahim tedavisinde son derece önemlidir. Evet, kist ağrısı gidermek için neler yapmamız gerekiyor? Kist ağrıları bazı müdahalelerle azalabilir ve ağrılar giderilebilir. İşte kist ağrınızı hafifletecek ve engelleyecek yöntemler ve bazı ipuçları. Ağrı hissettiğiniz bölgeye günde iki üç defa buz torbasıyla soğuk kompres uygulayın. Magnezyum içeriği yüksek gıdalar tüketin. Magnezyumu yeterli aldığınızda kist ağrısını ortadan kaldırabilirsiniz. Papatya çayı ve ahududu çayı rahatlatıcı, sakinleştirici ve üreme organlarına iyi gelen içeceklerdir. Günde bir iki fincan papatya veya ahududu çayı tüketebilirsiniz. İdrarınızı asla tutmayın çünkü kist ağrılarınızı tetiklemeye neden olabilir. Stresten uzak durun. Nefes egzersizi, bol yürüyüş yapmaya özen gösterin. Nane çayı rahatlamanıza ve ağrılarınızın giderilmesine yardımcı olur. Bol miktarda su tüketin. Kabız olmamaya dikkat edin çünkü kabızlık pelvik bölgenizdeki kaslarınızın kasılmasına yol açar. Dayanılmaz ağrı ve sancılar yaşadığınızda mutlaka tıbbi yardım almaya özen gösterin. Yumurtalık kisti gebe kalmaya engel mi sorusu soranlar oluyor. Peki engel mi? Yumurtalık kistleri tipine göre değişmekle birlikte gebe kalmaya engel teşkil edebilmektedir. Genel olarak çok ilerlemiş, komplike olmayan yumurtalık kistleri başarılı bir cerrahi müdahale ile alındıktan sonra gebe kalmaya engel durum ortadan kalkmaktadır. Takip edilen kisti olan hastalar için acil durumlarda ne yapılmalı? Hasta kistinin olduğunu biliyorsa kontrollerde doktoru tarafından kistinin sağ tarafta mı yoksa sol tarafta mı olduğu bilgisi verilmiştir. Ancak bölgede oluşan ağrılar her iki tarafa da yansıyabilir. Bu nedenle karın bölgesinde herhangi bir ağrıda, örneğin özellikle kesik kesik gelip giden şiddetli ağrı durumlarında öncelikle kisti takip eden hekime ulaşmalıdır. Ancak ulaşılmıyorsa mutlaka acile başvurulması gerekmektedir. Farklı bir doktora gidildiyse test sonuçları, ultrason görüntüleri mutlaka doktora bildirilmeli. Bunun yanında ağrı başladığında ağızdan beslenme kesilmeli. Ağrıya bulantı, kusma veya karın şişliği eşlik ediyorsa periton irritasyonunu düşündürür. Yani kistin karın içine temas ettiği anlamına gelir. Yine acil olarak sağlık kuruluşuna başvurulması gerekmektedir. Peki yumurtalık kisti kanama yapar mı? Bazı yumurtalık kistleri oluşum yerlerine ve boyutlarına göre kanamayla kendini gösterebilmektedir.
Bir başka soru, yumurtalıklarda kist olup olmadığını nasıl anlarız? Genellikle ultrason muayenesinde kistlerin varlığı hakkında detaylı bilgiye sahip olunabilmektedir. Yumurtalık kisti ağrı yapar mı? Evet, yumurtalık kistlerinin en yaygın özelliklerinden biri de ağrıyla kendini göstermesidir. Ve toparlayacak olursak yumurtalık kisti nasıl geçer? Kistin büyüklüğü ve türüyle beraber hastanın yaşına bağlı olarak yumurtalık kisti tedavisi değişkenlik gösterir. Bu konuda pek çok kadın özellikle yumurtalık kisti nasıl geçer diye merak etmekte ve internet üzerinden araştırma gerçekleştirmektedir. Tıbbi açıdan ele alındığı zaman belli başlı bazı tedavi yöntemleri uzman doktor kontrolü altında gerçekleştirilir. Bekle gör tedavisiyle birkaç ay içerisinde sorun giderilir. Medikal tedavi olarak doğum kontrol hapları kullanılır. Cerrahi tedaviyle birlikte kistin büyüklüğüne bağlı olarak ameliyat doğrultusunda çıkarılması ele alınır. Evet, bu yöntemler üzerinde yumurtalık kisti üzerinde meydana gelen sorun belirli bir zaman içerisinde ortadan kaldırılır. Videomuzun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen videomuzu beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.